Kabak çiçeği dolması. beş kişilik. Hazırlık süresi on dakika. Pişirme süresi tencerede kısık ateşte sekiz on dakika. Kabak çiçekleri yirmi beş adet. Sıvı yağ yarım çay bardağı. Tuz bir tatlı kaşığı. Şeker bir tatlı kaşığı. Su bir buçuk bardak sıcak su. İç hazırlığı. Soğan dört adet orta boy. Çam fıstığı iki çorba kaşığı. Kuş üzümü iki çorba kaşığı. Karabiber iki çay kaşığı. Yeni bahar bir tatlı kaşığı. Kuru nane iki çorba kaşığı. Şeker bir çorba kaşığı. Tuz bir çorba kaşığı. Su bir su bardağı sıcak su. Tercihe göre toz ya da ağaç tarçın. bir tatlı kaşığı ya da iki adet küçük ağaç tarçın. Kabak çiçeği dolmasının yanında havuç ve yeşillik servis edebilirsiniz. Tencerenin üzerine koyduğunuz tabağı yemek soğumadan açmayın. Böylece kabak çiçeklerinin kararmasını önlemiş olursunuz. Yemeği pişirirken ateşin harlı olmamasına dikkat edin. Eğer ateş harlı olursa kabak çiçekleri yanabilir. İç hazırlığı. Soğanları ince ince piyaz şeklinde doğrayın. Tencereye bir bardak yağ koyun ve yağ orta ateşte kızdıktan sonra içine iki çorba kaşığı fıstık atın. Fıstıkları pembeleşinceye kadar kavurun. Soğanları tencereye koyun ve pembeleşinceye kadar fıstıklarla birlikte karıştırın. iki su bardağı pirinci beş dakika ılık suda ıslatın. Sonra soğuk suyla yıkayarak iyice süzün. Pirinci soğan ve fıstık karışımına atıp on dakika kadar kısık ateşte kavurun.
Sırasıyla tarçın, yeni bahar, karabiber, tuz, nane, şeker, kuş üzümünü ilave edin ve hepsini karıştırın. bir bir buçuk su bardağı sıcak suyu tencereye ilave edin ve on beş dakika kısık ateşte pişirin. Böylece sarmanın içi hazır olacak. Hazırladığınız dolma içini çiğ kabak çiçeklerinin içine gerekli miktarlarda doldurun. Tencere içine düzgün bir şekilde dizin. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı şeker ve bir tatlı kaşığı tuz ilave edin. Kabakların üzerine bir taşım geçecek şekilde sıcak su ilave edin. Kabakların üzerini bir tabakla kapatın. Sonra tencerenin kapağını da kapatarak beş dakika kısık ateşte kaynatın. Dolmalar pişince kendi tenceresinde soğumaya bırakın ve parçalanmamasına özen göstererek tabaklara alın. Dilerseniz yanlarında küçük salata yeşillikleriyle birlikte servis yapabilirsiniz. Afiyet olsun.